Ali Kerim Öner'le birlikte ben Hasan Mustan bu önemli ve büyük mücadelenin anlatımında dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağız.
Herkese merhabalar.
Hepinize merhabalar. Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Ali Kerim Hocam.
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Bayrak kalkmadı, ofsayt yok. Defans duvar oldu orada. Sıkışınca geri oynadı. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. Emre. Tek başına gidiyor. İyice yerleştiler rakip alana. Derin bir noktadan taç kullanılacak. Uzaktan vurdu. Enfes şut, enfes kurtarış.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi.
Aytaç. Ruma. Kanattan atak başlıyor. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Şimdi bir orta şansı. Zeki. Topla çok süratli. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. İleri oynadı. Kanatta süratli ilerliyor. Elleriyle adeta orta yapar gibi taç atışları var. Savunmanın arasına pas düşündü. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi. Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Öne doğru.
Araya girdi ve kazandı topu. Fofana. İleriye uzun bir top. Atak devam ediyor. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. Etrafına bakıyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Fofana. Soner. Pas için boşluk arıyor. Yardımcı hakemin bayrağı havadaydı. Şimdi gördü ve ofsayttan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak. İlk yarıda otuz dakika geride kaldı. Emre. Destek bekledi. Aytaç. Hem pas hem orta içeriye. Şöyle bir baktı kaleye. Köşe vuruşu yapılacak. Kale önü hareketli. Orta. Yardıma geldi. Yokladı kaleyi. Karşı atak şansı. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Çok seri bir oyuncu. Orta yapma düşüncesi. Etkili bir kafa. Gol, gol, gol. Durum bir sıfır. Tabii şu an herkes golü atan oyuncuyu alkışlıyor haklı olarak ama asıl alkışı hak eden bu güzel ortanın sahibi bence. Adeta koordinatlarını verdi topa.
Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor bir sıfır. Evet, beş dakika kaldı ilk yarının bitimine. Dengeler değişti ilk yarıda. Çok çekişmeli bir mücadele izliyoruz. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Yaptı ortayı. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. Diklemesine uzun bir top. Gol olabilitesi çok zayıf bir pozisyon. Sonuç gelmedi.
Tam zamanında müdahale ettiler. Orta gerçekten büyük tehlike yaratabilirdi.
İlk kırk beş dakika bu düdükle sona erdi. Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Ruma. Taç atışı yapılacak. Gol şansı doğabilir. Ruma. Şık paslar. Sıfıra doğru iniyor. Verkaç başarılı. Kale sahasına kesti ortayı. Kafa vurdu ve gol oldu. Gol! Skor tabelası beraberliği gösteriyor. İki takım da maça yeniden başlıyor diyebiliriz. Böyle bir orta bana gelsin ben de atarım. Şahane bir orta kesti içeriye. Tam kafaya adresi iadeli taahhütlü yolladı topu. Hocasının yüzünü kara çıkartmadı. Oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi.
Az önce girdi oyuna ve gitti golünü attı. Çok yerinde bir değişiklik olmuş gerçekten de.
Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. İlerleyemedi. Faul.
Çok tehlikeli hareketler bunlar. Zeki. Öne doğru uzun bir pas. Topla ilerliyor. Emre. Fofana. Araya bir pas tehlike yaratır. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Top ağlarda gol! Çok çok önemli bir gol bu. Zafere adım adım ilerliyorlar. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Fofana. Pas çıkarttı boşluğa. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı.
Pasa yazık oldu.
Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Şut pozisyonu. Bir kurtarış daha file bekçisinden, maçın yıldızlarından birisi oldu diyebiliriz. Ruma kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Pası aldı. Topla ilerliyor. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kaleye! Vurdu. Kaleye ve gol! Bu gol farkı ikiye yükseltti. File bekçisi çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi. Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor. Fark ikiye yükseldi.
Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Ama kaptılar topu. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. İçeri ortaladı. Artistik bir kafa. Atamadı golü, inanılır gibi değil.
Kolay gelsin. Apo'ya bir tane bir buçuk ciğer gönderir misin? Sağ olun. Kırım onu.
Ortası ceza sahasına. Emre gol pozisyonunda. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
Ee, bir de bana IBAN atar mısın? IBAN
Zeki. İkinci devrenin son bölümlerine girdik. on beş dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakikalar. Emre. Rüzgar gibi geldi oraya. Pas geçmedi. Pas istemişti, şimdi aldı. Ortası içeriye. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Koita. Fakat kaybetti topu. Kademe müthiş. Çok iyi savundular ata. Maçın son beş dakikası oynanıyor. Heyecan iyice arttı son bölümde. Pası aldı. Çok süratli. Ceza sahası müthiş kalabalık.
Bir orta. Kafa. Tekrar tekrar kaçırıyorlar pozisyonları.
Aslında gol pozisyonları rahat giriyorlar ama son hamleler daha iyi olabilir.
Yunus. Ali. Yunus. İleri oynadı. Şimdi ortaladı. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi. Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve doksan dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Evet, bizden bugünlük bu kadar değerli izleyiciler. Hepinize mutlu günler diliyoruz.